Başlat hadi şunu.
Hazır mıyız hocam?
Karaman bir dakika, karşısı benimki kadar kötü olmazsa ben saymıyorum ha. En az benim kadar olacak yani.
Tamam, hakem var ya, hakem var.
Tamam.
Aynen, hakem var baba. Hakem bunlara onay verecek.
Ben Nuri'ye güveniyorum.
Toksik abi kardeş ilişkimiz vardı. Ya küfür ediyordum evet ama <laughs> falan diye böyle anlatıyormuşum. <laughs> Ben de anlatıyormuşum.
Ver bize oğlum.
Aha.
Allah kahretsin. İlk günler
Evet.
Hadi bakalım.
var. Adaya adaya.
Kayıp ada 8 hemen geldi. Hemen hemen hemen.
Bir dakika, şu Discord'u da önüme alayım şuraya.
Baba hemen cover 5-3-6-2.
Verdim baba Venedik.
4-4.
Çok güzel Şangay.
Şangay iyidir. Hep bak.
Bize ver.
Bizim klasiktir, anladın mı Şangay başlangıcı?
Bak Şangay'ı alan genellikle taşıyor yani.
Bize ver.
Bak izle.
Ya bize ver ama ya.
Bir seviyeyi alayım önden, hani oraya atayım. Bir de şeye atayım şöyle. Şöyle.
Fantezi map'ini oynamamızı tavsiye ediyor.
Ananı.
Adaya gitti.
Krant.
Cover abi güzel güzel güzel.
Ulan
Ha.
Badem o zaman bir Roma yaptık ya.
attım. Roma'ya git hadi git.
Badem.
Roma yalnız bak bizim tipleri görmüyor musun?
Badem bir Roma'ya
Roma bize ait.
Çok iyi body. Çok iyi body.
Oy. Tak.
<laughs> Biz niye aynı şeye geliyoruz?
<laughs> Roma'nın bizde olması lazım amına koyayım baksana.
Geliyorum Milano o zaman ben de.
Baba gel gel İtalya.
Kayıp adadasın bro. Oyunun algoritması bak.
Ben anasını.
Ben oyunun algoritmasını çözdüm.
Neyse Roma iyi oldu.
Badem atacağın zarın
Roma
Ben şu
amına koyayım ya.
iyi oldu body.
çift atacağım. Tatil yerlerinden bitiririz abi oyunu.
Roma güzel oldu.
Kamerayı düzeltme.
Bitirdik bile.
Ne var ki kamerada?
Biz öndeyiz.
Sağ alt al.
Avantajlıyız.
Badem harbi atacağın zarın amına koyayım. Bir de bir he mi?
Tamam 3 atacak şimdi bu.
He.
Ananı avradını şampiyon at.
Oy.
Koyacakları bir yeri yok ya.
Çok güzel. Londra.
Dubai'ye mi koysam Şanghay'a?
Şanghay'da olur.
Tamam.
Badem buradan bir Londra gittim ya ben sanki buradan.
Nice.
Yalnız amına koyarım böyle oyunun.
Heh.
Hemen 2-1 atmam lazım.
Tamam.
Evet yerini topluyorlar ha.
Bali ve Kıbrıs alacağız. Bitti. Bali ve Kıbrıs alacağız. Bitti hocam.
Bu kadar kolay soundpad vermeyeceğim amına koyayım.
<laughs> Vereceğim,
Ananı
Al al al.
vereceğim.
Al hadi al.
Vereceğim.
Bir Hamburg atayım da.
Bence çıkma, bekle.
Baba Kıbrıs'a git Kıbrıs'a. Kıbrıs'a at.
Attım Çağrı abi senin PP'yi de.
Güzel.
Bunu geri alalım hadi o zaman.
Aldı geri ha.
Baba sen
Koyduk Roma'ya.
Bu Samet'te bir şey var ha.
Roma'yı yaptın ya.
İyi, Samet harbi bu oyunu pro oynuyor. Şaka yapmıyorum bu.
Aldık orayı da.
Ya bu ne kanka?
Chicago.
Güzel.
Ben de attım.
Oğlum. Bu ne lan? Oğlum bana benzemiş yana.
Samet abinin de var bak. Samet abinin bir tane daha var.
Saçını da saçını kelle onun.
Kellik, buna kellik de ekleyin buna.
Saçını kelle onun.
Bak bak benim attığım daha iyi bak benim bak geldi şu an.
Saçını da kel. Oğlum bak önce kilolu yapıyorsun, sonra bir de kilolun üstüne kel basıyorsun, anladın
Evet
Ya bu kim oğlum?
mı?
evet.
Bu ben değilim ki amına koyayım.
Bak bu Çağrı abininkine kel yapalım bak Karaman atayım sana.
Bak attım.
Bro ben değilim ki bu.
Baba bak bizim
Ama.
Çağrı Kıbrıs'a gitsene, bitirmeyi deneyelim direkt bir hemen hızlı.
Tamam sen de Bali'yi al. Ya da ben Bali'ye gideyim, ikimiz de Kıbrıs'ın üstünden geçiyoruz ya.
Olur.
Şimdi Samet abinin günleri. Dayanamıyor da.
Badim bir yere gitmemiz lazım.
Allah hadi.
Bu kadar hızlı sikilmek istemiyorum.
Yapsını sikeyim ben bunların. İlk turdan 3 tane tatil yeri alınır mı ya? Roma'ya otursalar
Oğlum biz ne iyi oynuyoruz la bu oyunu.
Oğlum maşallah bizim gerçekten
Biz niye bu oyunu bu kadar iyi oynuyoruz maşallah.
ya gerçekten maşallah şöyle söyleyeyim sana.
Ne yettiğine geldim ben.
Hani oyun bitti diyebilirim sana ya. Dünya turuna gönder beni. Ha ki nereden?
anana avradını ya.
Roma'dan
Roma.
Avradını harbi sikeyim ya.
almayalım abi. Keselim Roma.
Roma'nın bir <laughs> amına koyayım.
Tabii. Milan'ı alalım ama güzel. Oradan da sen yolun üstü olursa eğer Kıbrıs yapabilir misin? O Kıbrıs doğru gel buraya.
Yapayım öyle yapayım bir kerelik.
Gel vergi öde sen de.
<laughs> Amına koyayım, algoritması oyunun.
Oğlum oyun algoritması bu, algoritması. Sen kayıp adadasın kanka.
Ananı adını sikeceğim artık.
Yat lan. Yat.
Algoritma. Algoritma bu.
Algoritmaya karşı çıkmayın oğlum.
Ya Badim amına koyayım atacağın zararın harbiden.
Algoritmaya karşı çıkmayalım. Ben çıkmıyorum algoritmaya. Kimse çıkmaz.
Senin algoritma gereği Kıbrıs'a gelmen lazım.
Otur.
Ben bir para vereyim çocuklara, harçlık olsun.
Baba algoritmanın amına koydun ya.
Otur domal.
Badim şu Kıbrıs'a git.
Sen oradan atmazsın Kıbrıs.
Bak sen Bali'ye geldin, algoritma gereği o Berlin'e geri dönecek.
Sen attın oradan Kıbrıs.
Bak Berlin'de o algoritması.
10 attın 10. Ah be.
Milan'a ödeme yap.
Ulan alsam mı orayı? Siktir et.
Al yerse.
Alma alma.
Kanka yok ya.
Alamaz ki Bora zaten.
Yerse alır.
Ya alırım da.
Ben
Ödemeyi yap.
Yerse alır.
Kıbrıs olur.
Nereye verecek?
Bu çok güzel oldu bu arada.
Evet.
Yani kanka Chicago gibiydi ya sanki.
Yani bir mi?
Bir M mi?
A şimdi oldu 2 mi?
Baba orayı bir büyütmedim mi?
1,5 oldu hadi bura.
Tamam.
Dünya turu.
Etme. Amına korum onu şart diye.
Bir katı ödeyin dedi lan.
Ananı.
Şansa bak amına.
M'ye bir otursa yarra yedi.
Nuri.
Efendim?
Bir yukarı gelsene.
Hadi oğlum hadi oğlum 3-1 atıyorsun oğlum. 3-1 at rahatlat beni. Ananı sik.
Büyüt büyüt büyüt.
Baba Badim bir dünya turu at.
Nice.
Dur atacağız ya.
Nice.
Ananı avradını Tokyo'ya otur.
Ver.
Fosil adamlar otele gelmiş, zar gelsin yerine bol demiş. Çok teşekkür ediyorum.
Oy.
Semih amcacığım.
Ben daha vitesi 1'de tutuyorum ha Çağrı. Sen şey yap, ona göre
Şangay.
Oğlum sen oradan bir dünya turu at ya.
arttıralım vitesi.
Benim lazım ya. Acayip sikilecek yoksa.
Bu tur sanki verdik gibi de. Hadi hayırlısı.
Yok yok. Rahat ol.
O bir değil mi dayı, bu tur diye bir şey yok.
Yok yani şu göçüşte Kıbrıs'ı verdik gibi.
Verdi mi götü kökten alıyoruz. Götü kökten alıyoruz verdin mi?
Abi size sokmana gerek yok. Sizin mizahınızı bildiğim için mesela aşırı keyifli olacağını düşünüyorum.
Dik oteli.
Bir kere denerseniz pişman olmazsınız sevgiler. Grant'cığım çok teşekkür ederim. Eyvallah. Koya koya ne oyunu bu? Fosil adamlar 5 lira göndermiş. <laughs> Koya koya ne oyunu bu? <laughs>
Hadi oğlum atlayın şuraya.
Hadi bir Kıbrıs yapman lazım ya.
Atlayın oğlum.
Geldim Kıbrıs'a. O Roma.
Roma ödedin mi?
Oraya bak, bize Roma'ya da para ödemezler. Tanınan simalarız.
Roma'yı alabiliyor musun geri?
720'ye geri alabiliyorum orayı.
Alabilirsen oyunu kazanabiliriz ha.
Nasıl kal?
Chicago'ya gelmememiz lazım ama.
Bence almayalım abi. Onun yerine Venedik Hamburg alırız.
Emin misin?
Oh.
Oh. Ama yok daha oh değil.
Ya Chicago'ya bir gelseler yara yediler.
Dünya turuna git artık lan Alp.
İki şans dünya turu oğlum.
Chicago.
Nice oğlum.
Çok güzel lan body.
Hadi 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 o hadi.
Bari 3 atmazsa biz de.
Çağrı çatması tamamız.
Çağrı 1-2.
Baba sen git Kıbrıs'a ya Çağrı.
Aa ben gittim body o zaman.
Oy nice. Çok güzel.
Ben buradan Vegas'ı alayım, sen de New York al, bitirelim.
Aynen öyle baba da.
Londra'yı da ben alayım o zaman.
Al abi al. Londra'yı da al.
Sen de Vegas'ı al buddy.
Tatil yerleri rüyasından uyanmamız lazım artık.
Evet uyandım ben.
Var kalın gelecek bu duo ben sana söyleyeyim.
Kıbrıs'a geldim kanka.
Hop.
Olaya bakar mısın?
Ah be.
Tüh lan 50K dedi.
Oradan bir Chicago yaparsın. Seversin Amerika havası.
Gel gel. Gel la gel gel. Ay amına koyayım.
Sydney mi Tokyo mu?
Sydney.
Güzel. 2 atmam ben.
Tokyo koyayım mı önüne bunların?
Tokyo'ya kimse gelmiyor kanka.
Hadi al.
Şimdi Tokyo'ya gelir.
Ben 2 atmam.
Ben burada linç yerim şimdi.
2 atmam.
<laughs> Öyle oldu ya geçen hem.
<laughs>
Vegas
Sanki
Öyle oluyor baba.
atarsın.
Hadi sen Vegas'ı falan al.
zarı biliyormuşuz gibi ama.
Vegas'ı önlerinden al Vegas'ı.
Vegas'ı alıyorum. New York sende abi.
Sen oradan bir de Paris'i de al. Ya da Osaka'yı.
Ben buraya hemen diktim baba gökdeleni bir tur.
Paris, Osaka. Hadi oğlum.
Bak.
Yıkım.
Yıkım. Güzel olur olur olur.
Olur. Temiz.
Temiz. Attım mı New York badim?
Hadi New York.
Badim attım mı New York? Hadi be.
Ay, Chicago geldi.
Olsun bir biri var. Bir biri var daha.
Şimdi. Gel oradan.
Çağrı orayı geçmemiz lazım.
Gel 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 gel.
Oy gel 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 gel.
Göh göh Dino göh göh.
O da gelir oraya dayanamaz.
Güzel.
Dünya turuna gitti.
Güzel.
Ay kahpe.
New York değil mi?
Bir dakika bakayım. New York olabilir. İstersen
Ben Lyon'u alayım. Yıkım ver o zaman. Ben de gideyim o zaman ya. Sike sike.
Ben New York almak zorundayım şu an.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Sike sike alacak.
Alp yukarı çektim seni. Bak Granada, Madrid, Hong Kong. Buralar açıkta. Buraları alırsak oyunu kazanıyoruz bu arada, haberin olsun.
Amacım ne oldu? Dünya turuna geldi. New York alacak. Ki oradan geçemeyeceğiz hiç bir daha.
Tamam, New York'u al o zaman, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Ben de Osaka'yı alayım.
Oy, o oldu işte. Tam ay 192.168 11 yaptım. Kastı.
Arkadan şu fotoğrafı da kaldırayım amına koyayım.
Buddy ben nereye alayım ya?
Vadim nereye al sen?
Sen Londra'ya git yükselt.
Lyon ya da Paris'i al ya da
Ya da vergi ödeyelim biz de.
Evet, öylesin.
Ödeyeyim ya ben. Aa.
Tokyo'ya oturmayız inşallah.
yok yok bir şey olmaz.
Eyvah.
Geçer.
Sevilla'yı
Ha, satıyor satıyor.
Seviyeyi satma lan. Başka neren var?
nereye satayım? Nice falan var oralar.
Tatil yeri.
Nisi sat, Nisi. Tatillerini sat. Aynı paraya satılıyor, alınıyor da.
Yetmiyor desem.
<laughs>
Dubai'yi de sat.
Yetmiyor desen domal derim pala.
Vay sen. Vay amına koyayım ya.
Baba sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Ben bir Paris yapıyorum herhalde.
Oğlum Dubai'yi satamıyordun değil mi?
Sen Paris yap baba.
306K ne lan vergi?
Tamam. Bu bir şey değil. Okey.
Hmm.
Vadim buradaki mekaniği sana bırakıyorum.
Ben yaptım Paris'i alayım buraya atlarım ya. Tokyo'ya atlarsam rahat.
Oğlum Sydney lazım bize, Sydney.
Hadi oğlum atla. Çok iyi. Madrid'i de alalım. Gel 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 gel.
Güzel baba güzel. Gel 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 gel.
Öde öde öde.
Oradan bir Roma yaptı mı?
Dünya şampiyonası yaptın sen ya buddy.
Çok. Ben mi?
Tabii tabii.
Tabii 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 tabii.
Tabii direkt dünya şampiyonu.
Ama dünya şampiyonu Sydney'de bu arada. Sydney'e bekliyoruz.
Dünya şampiyonası mı? Olur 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 olur.
Evet.
Hadi bir
Büyüt otelle.
Orayı büyütelim.
Sydney attın ya oradan.
Oradan bir Sydney'in var senin.
Oradan atladım.
4 atarsın sen.
Attı attı.
Vegas'ı da otel yap orada.
Sen 4 atarsın. İflasa da basarsın.
Atmam dayı atmam dayı.
E tamam, New York at o zaman. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Nereyi sat?
Oh, geri aldık parayı ya.
Kanka senin neresi var?
Vegas, Berlin
Başka yok mu?
yok. Vegas vereceğim.
Vegas'ı ver gitsin o zaman. Kötü oldu. Bize şampiyona lazım.
Yani ben bir çift daha sağ ben şimdi bir zarda atacağım.
Şampiyona şeker.
Ha iyi bari diyeceğim de ne kadar acaba?
Vergi ödedi.
Ha iyi bir şey değil.
Çok çıkmaz.
Tamam.
Olur.
Hadi.
<clears throat> Venedik mi?
Bir Roma yaptı ya o.
Güzel. Venedik güzel oldu abi.
Oo.
Oradan Berlin, Londra var önünde ya, rahat ol.
Ben buradan geri dönemiyor muyum? İleri mi gitmek zorundayım?
Çok güzel be. Domal.
Ama ne?
Oradan da Chicago.
Buradan Las Vegas veya Sydney'de falan bizim memlekete git.
Oradan da Chicago.
Ananı
Aynen
Oy
sikeyim ya.
öyle. Sat amına koyayım.
Ağzıyla oynadı amına koyayım ya.
Sat. Sat.
Nereler var şimdi sende? Pekin Mekin kurtarıyor mu?
Sat.
Pekin'i verdim.
Ver Şangay'ı da ver.
Kurtarmıyor.
Öde.
Şangay benim.
Pekin yok, sadece şey var. Pekin var.
Tokyo'yu mu vermek zorundasın?
Osaka'yı bozacak. Osaka, Tokyo bozulacak.
Tokyo'yu bozmayayım mı?
Öde.
Nereye bozayım?
Öde.
Tokyo'yu...
Milan mı?
Domal.
Milan'ı kurtarıyor mu?
Milan daha mantıklı.
Milan Pekin kurtarıyor mu?
Sadece Milan kurtarıyor.
Güzel para geldi bana.
Ben bir zar atayım baba şöyle güzelinden. Ha, 50 sadaka, sadakamız o sadaka.
Güzel. Bizim paramız var, bunların yok. Lan ben burayı devralabiliyor muyum ya?
Baba bana diyorlar ki gündüz yayın açsan, erken açsana. Gece yayıncılığının da ayrı bir keyfi yok mu hocam ya?
Alamıyorum.
Oğlum şu an var ya okey masasına oturduk yani.
Londra yaptın.
Harbi söylüyorum bak, gece yayın yapmanın keyfi de bak başka bir yerde de yok yani, anladın mı?
Yazlık okey masasındayız.
Londra geldi.
Sikerim gece yayıncılığını ya hocam.
Oy, domal.
Yayının...
Oy, ay,
Sat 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 amına koyayım.
Harbiden sikeyim böyle işi ya.
Sat.
Sat. Öde.
Sydney mi gidiyor yoksa?
<laughs> Niye?
Öde.
Niye? Ananı sikeyim, kurtarmıyor ki.
O Venedik'i sat.
Vazelin 2 oldu Samet.
Of.
Güzel. Tatil yerlerini alayım, sattılar.
Oh.
Baba alayını almadık mı bir anda?
Sydney'e gelsem bile öderim ya hadi ben. Bir de ver.
Ha.
Oy bir daha öde.
Bir de ver. Bir daha sat. Bir daha sat.
Ya bu şaka mı ya bu?
Gitti ya. Hamburg, Venedik, New York.
Yok oğlum bu önemli değil.
Bu ne baba, şaka mı ya bu?
Bu önemli değil oğlum. Şeyine bir rahatla ya.
Şaka şaka gel şaka şaka.
Bir rahatla bir şanssızlığı burada atalım.
Şaka.
Venedik'i satar mısın?
Soundpad'den bir şey olmaz yani.
Ya bir de badim şuradan bir şansa gidip yıkım almadık mı ya?
Tabii bir de Sydney'i yıkarsak.
Of bir de Sydney yıkarsak.
Tüh, alamıyor.
Alamadık.
Ay amını.
Yazık oldu.
Büyüt hadi büyüt.
Oo.
Ama buradan Sydney'e atmamamız lazım bak.
Baba buraya evi dikelim buraya.
Buradan Sydney'e atmamamız lazım.
Çağrı şu an belli olacak oyun. Hazır mısın?
Hadi oğlum atla orayı.
2, 4,
Çok.
10 numara.
6.
Ben geçtim hadi.
Baba oradan bir Madrid, oradan bir Roma.
Hadi gel. Ortağım. Ne yapıyor lan? Hadi lan.
Madem oradan bir Berlin bir Chicago yaptılar ya bir tur, ben sana diyeyim.
Yaparlar. Bunlar yaparlar. Paraları yok ya. İşin güzel tarafı o. Tok. Oh be süper lan. Hadi buradan biz bitiriyoruz o zaman.
Ay amına koyacağım ha.
Buradan Nice'i aldık. Bali'de bitiriyoruz hadi.
Hadi baba sen ise ben dünya turuna baba.
Aldım oğlum Nice.
Sen nis ben dünya turu.
Ben
Ananı sikeyim.
Öde vergiyi.
Çok ödeme.
Çok güzel oldu oğlum.
Bir şey değil, bir şey değil.
Tokyo'yu Osaka'ya atladık. Bitir paranı.
Hadi biz.
Bak baba Roma'ya geldi bak.
Abi bir para getirecek bir yerde Sydney'e atın ya artık.
Önlerinde Berlin, Londra var.
Hadi bak şimdi ben bak hadi ben mini satıyorum, sen Bali boyun bitiyor bak tak.
Chicago var.
Olur.
Al orayı al var. Orayı al.
Olur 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 olur.
1 milyon olsun orası.
Tak.
Birer mi? E güzel orayı otelleyelim de bunlar alamasınlar.
Vay amına koyayım, bu nasıl bir bal ya? Hiç basmadılar oğlum.
Bunlar orayı alamaz.
Ne Sydney ne Tokyo.
Londra. Baba bak Londra'ya bak Londra'ya hadi be.
Ay,
Ver Tokyo ya şunu. Ver.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Basacaklar.
tehlikeli oldu bak.
Ortam basacakmışsın.
Basacağım da dayı.
Basacaklar baba. Başka ihtimalleri yok.
Ebesinin amına bas.
Büyüt abi. Büyütebildiğin kadar büyüt. Vergiyi de öde.
Çok güzel ya.
Öde vergiyi.
Öde öde. Avradan atla da ne yaparsan.
Alp sen de şu siktiğimin oyununa bir duş al gel bir dahakine. <laughs> Bir dahakine.
Baba nereye tutayım?
Yarrak sen sıçtın ama en son. Ben sıçtım sonra sen de sıçtın.
Aa düştüler, birbirlerine düştüler.
Baba kanka ben Bali'yi veriyorum ya.
E ver.
Bozma gücü, bozma gücü, bozma ya. Bak onu çöktü amına koyayım.
Ben zaten Kıbrıs'ta.
Honos zaten çökük oğlum Honos. Çökük.
Baba sen bir Chicago'ya
Oğlum Venedik, Milan.
Artı sikik.
Ben burayı alsam mı?
Yemez götün senin oraya al.
Senin eğer birazcık götün varsa orayı alırsın.
alma alma. Hiç gerek yok.
Alamaz bro zaten. Boşuna blöf yapma ya.
Yemez götün. Boş yapıyor yani.
Aynen öyle.
Abi herkesinkini gönderdim.
Yap bir Chicago.
Ay 1 milyon.
Oy.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Bu ne ya hocam ya?
Taze alın abi. Gel gel. Öde lan. Öde lan.
Hadi. Hadi.
Ne oldu lan? İçinizdeki çocuğu kaybettiniz siz amına koyayım.
Bak 9K çıkmıyor ya.
Çıkmıyor daha çocuk sesi sizden. Sat orta. Sat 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 sat. Boz amına kodumun Tokyo'sunu.
Evet.
E oyun güzel ya hadi.
İyi ya oradan bir.
Sydney'e de gelsek dengelenir anca.
Hadi şu Sydney'e bir gel lan.
Dubai. Güzel. Bizim elimizde Kıbrıs duruyor. Buraya gelmezsek
Kıbrıs Garan, Kıbrıs bizim güvencemiz ya.
sen git bir Hong Kong, Hong Kong.
Baba ben şu Sevilla'yı bir alsam mı ya şöyle bir tur?
Olur. Al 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 al. Al. Üçlü orayı direkt.
Burayı Sevilla'yı Granada'yı alırız bunlardan ya.
Atla oğlum Sydney. Olur. Ben burayı alıyorum hadi.
Olsun. Al baba orayı.
Alamıyorum.
Tamam ben alırım dayı.
Abi neymiş amına koyayım, alınmıyor bir türlü ya.
Baba oradan bir Paris. Hadi be.
Şans. Yıkım gelsin artık be.
Yapma, yıkım verme.
Ay ama 50 bin kaybet geldi ya gele gele.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Hadi oğlum atla Sydney'i.
Hadi Sydney. Samet'in Sydney'e gelmesi lazım.
Hadi önlerinden Milan'ı al. Hadi olur.
Baba ben Bali'yi bir çektim.
Oradan bir de Milan'ı al. Olur.
O öyle bir noktadalar ki bak şu an
5. İkisi de gelecek.
Atladım.
5.
Atladım baba.
Tamam, Honos atlayamayacak.
Aa,
Ben burayı üçledim.
Onu battı mı bu el diyorsun?
Sen atladın ya. 5'ten büyük.
Honos bu el battı.
Her türlü attın ya.
<laughs>
Attın 5'ten.
baba gel bir yap bir Berlin baba. Yap bir Berlin.
Sen bir öde de.
Oy ya.
<laughs> Tamam, ben bunu ödüyorum. Sen de Sydney'i ödüyorsun. Ödeşiyoruz.
Baba mümkün değil.
Ben nereye ödüyorum?
Bak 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 bir daha.
Sen şans.
Bak sen 1 milyon ödüyorsun. Sen 1 milyon ödüyorsun. Öde.
Sen 1 milyon ödüyor.
Öde.
Be hadi be.
Ödemesem Osaka'yı geri alsam nasıl olur?
Çok güzel olur dayı.
Allah kahretmesin. Bayrağı.
Geri 800 ödeseniz.
Bayrak mayrak bayrak mayrak dikiyorlar amına koyayım ya. Tak geçtim orayı bir oy.
Çok güzel lan.
Allah Allah.
Çok iyi lan.
Badim badim badim.
Çok iyi lan body.
Güzelim baba.
E bitiyor oyun bitiyor.
Oğlum bunlar ne, niye basmıyor bu Sydney'e?
E gel Milan'a al.
Daha bir tane gelmediler bak. Bir tane gelmediler.
Ha.
Baba Milan'a geliyorum.
Body şimdi Milan değil de.
Milan'a geliyorum baba.
Yok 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 yok. Sen gel, gel Milan'a gel gel. Sen bir öde.
Milan'dan da Sydney'i güzel... Bak bir kira daha ödeyecek gücüm kalmadı biliyor musun artık?
Sen bir öde. <laughs> Sen bir domal.
Yok abi. Sydney'i sattırıyor.
Oy.
Yapma be aga be.
Oy.
Uy.
İflas dersem ne oluyor?
<laughs> Yara yiyorsun. Soundpad'i veriyorsun.
De bakayım be.
İflas derse otomatik soundpad. Gitti buddy. Sydney'den başka yeri yok bunun.
Pas iflas.
Oyun biter ya.
O zaman ben bir Sydney'e gittim. Ben bir Sydney'e gittim baba.
Yo yo sen gel Milan'a gel. Sydney'i önümüzden alırız buddy.
Öyle mi diyorsun Badi?
Tabi tabi gel gel Milan'a al.
Gerçi aynen aynen bu buraya geçemez ya.
Önünü örelim burayı.
Ah Ah.
Vay amına koyayım.
Oh.
Ne oldu lan, sesiniz gitti lan.
Ya ya Svegi kucak Svegi bak kucağımı açtım bekliyorum Svegi.
He? Allah!
Baba bak bak Sydney'e bak bak.
Oğlum bak bu kadar şans.
Uy.
Bak Sydney
Ben sana ne diyorum?
Gördün mü?
Bak ben sana ne diyorum?
diyor adam, Sydney atıyor bak.
Bak Honos Baba.
Oğlum bak tam diyecektim ki bu kadar şans olur mu?
Ben sana ne diyorum?
Adam Sydney diyor atıyor amına koyayım Sydney'i.
Bak buraya geleceksin. Hadi siktirin gidin şimdi. Kaybol lan.
<laughs>
Yat aşağı.
Senin profil fotoğrafını onu koydurmaz mıyım ben amına koyayım?
<laughs> Yat aşağı.
Da ama bak kanlı şey şimdi başlıyor asıl.
Sen benim konuştuğum psikoloji bozdun mu sanıyorsun?
Ha. Biz soundpad'lerimizi alalım o zaman Honos Baba.
Evet. Alalım.
Ne abi soundpad istekleriniz?
Alalım.
Ben bir çay koyayım.
Ben Svegi'ye vereceğim.
Dur bakayım ben bir soundpad düşüneyim.
Aynen.
Ben de profilleri gönderdim bu arada.
Ben ne alayım? Fikir verin lan chat.
Şimdi kim kimden istiyor? Honos benden mi soundpad isteyecek, Çağrı'dan mı?
Benden istiyor.
Senden alacağım ben. Şimdi sen dedin sikeriz öyledir, öyle sikeriz, böyle sikeriz.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence Honos benden alsın. Samet de Alp'ten alsın ki. Samet'le Alp de çünkü rakip oluyor sürekli. Ya o rival'lar da.
<laughs> Korktu dayı, korktu.
Oğlum korkmadım. Hayır, daha mantıklı bak. Düşün. Sadece biraz düşün. Daha mantıklı olacağını anlayacaksın. Çünkü sen Alp'e karşı bir şey dedirtemiyorsun veya diyemiyorsun. Alp sana sürekli taşak geçiyor.
Ben herkese karşı bir şey derim.
Ne zaman taşak geçtim oğlum Samet'le ben?
<laughs> Şimdi birbirimize düşürecek ki.
Bir tane tas kafa dedim, o da gülüyor yani ona. Kötü bir şey demedik ki.
Tamam işte yani.
O da ben taktım o saç tıraşına ondan yani.
Tamam, o da zaten kötü bir şey demesin zaten.
Şimdi baba limitimiz ne? Limitimizi bileyim Svegi. Bana limitini söyle.
Limit yok. Limit, kanlı VS'nin limiti olmaz.
Ya kim kurdu kuralları?
Yok gel anamı sik amına kodumu Samet'i.
Benim kurallarım.
<laughs> O kadar da değil. Tamam, illaki bir limiti olur.
Bak dostum limitini söyle ona göre bir şey söyleyeyim.
Ortam çok çabuk vazgeçtin.
Baba
<laughs>
Hayır yani.
limiti ne? Limiti 250 lira limiti var çocuğun.
Ana bacı değil yani.
En fazla bir sakso çektirirsin yani. <laughs> Ne yaptırabilirsin?
Limiti ana bacı değil dayı.
Tamam şey olsun Honos. Bana şöyle baba lakabını götünü siktirip kaybettiğin gibi bir şey söylettir.
<laughs> Ama sen adamı niye kışkırtıyorsun Pala?
Oy, kaşındı.
Sen adamı niye kışkırtıyorsun Pala?
Kaşındı.
Sikecek ya götünü.
Şimdi bak sana çok ağır bir soundpad verdiririm. Psikolojini bozarım ama bunu yapmayacağım.
Verdir verdir, bozsun psikolojisini.
Ya Honos amına koyayım bir açılış yapayım dedim. Seninle hep dost gidiyorduk. Bir tane hani böyle azıcık bir eksiye geçirelim.
Baba bak biz her zaman dostuz.
<laughs>
Biraz bana bir iki dakika müsaade edin.
Tamam ben yazıyorum Çağrı'ya.
Ortam mesaj kutum gözükmüyor. Söyleyebilir misin?
<laughs>
<laughs> Biri de diyor ki duygulandı adam. <laughs>
Bak duygulanmadım da ağır bir şey düşünüyorum şu an.
Benim çok ağır değil benimki. Normal. Hiç tırmandırmayacağım başta.
Ya Samet ilkokulda mıyız kanka? Bu nasıl bir cümle ya?
Ne dedirtiyor?
Ortam ama hafif ya.
Ne dedirtiyor?
Ya ideal ya.
Ne dedirtiyor Çağrı?
Ya kanka saçma sapan bir şey dedirtiyor. Bari kaliteli bir şey dedirt ya artık.
<laughs> Sikiyorum madem.
Yok sikiyor mikiyor dedirtiyor yani. Böyle dedirtiyor. Yani sikiyor mikiyor dedirtiyor baba. Bu ne ya?
Ya ama basacağım ben bunları.
Oğlum de o zaman bitsin, de kurtul.
Bunu mu dedirtiyorsun yani son olarak?
Kanka bunu de çok ağır olmasına gerek yok ya.
Hı.
Deme abi, o da demiyor. Aslında. Doğru söylüyorlar.
Neyi demiyorum?
Soundpad vermiyorsun.
Yo ben hepsini verdim kanka.
Olmaz abi, mızıkmayın.
Samet Ortağım beni her gece
Bunun da PP'si var yani.
Daha bak Nuri burada hakem.
Aynen öyle hakem.
Hakem var hakem.
FBI vermedin. O da Çağrı'da donate şeyini yapmadı. O karşılıklı silindi.
Samet Ortağım beni her gece lap lap sikiyorsun.
Ya o ne oğlum ya?
Ay yaklaş yaklaş.
O ne ya? Git amına Nuri. Nuri.
<laughs> Abi hay, Çağrı abi yapma gözünü seveyim ya.
Bunda ne yaptım? Ne yaptım?
Abi adabı var bu işin. Bozma.
Tam ne yaptım? Ne yaptım?
Yuttun kelimeleri yuttun.
Ben hiçbir şey demiyorum. Nuri'ye bırakıyorum.
Mikten uzaklaştın.
Lan neyi yıktım?
Yapma abi.
Mikrofondan uzaklaşıyor bir de amına koyayım.
Baksana abi takım arkadaşım bile diyor.
Çağrı yenildik mi adabıyla göt vermesini de bilmen lazım.
Tamam. <laughs>
Al senin hesabı dünden hazır amına koyayım. Yenilsek de versem diye bekliyormuşum.
Tamamdır, söylüyorum.
Hadi delikanlı gibi.
Hı, tamam.
Nuri.
Tamam lan ne Nuri? Samet Ortağım beni her gece lap lap sikiyorsun.
Güzel. İyi ses tonuyla verdi.
Teşekkür ederim ortam.
Tamam aldık.
Bu kadar.
Gerçekleri söyle.
Bu takım böyledir, anladın mı? Biz yenildik mi de böyle korkmayız yani.
Helal olsun.
Ya bunlardan ne korkacağım oğlum?
Ben takım arkadaşımı tebrik ediyorum ya gerçekten.
Sen şimdi Selena'yı çağırmaya hazır ol. Yüce Honos geliyor. <laughs>
Samet ben sana yazıyorum.
Bizi buradan kurtardı kurtardı Selena kurtarır amına koyayım. <laughs>
Samet
Tamam.
onaylarsan ver atacağım ona.
Onus'un ağzı çok bozukmuş.
At kanka.
İnşallah o güne denk gelmeyiz yani. Hani öyle bir diyordu, ağzım çok bozuktur diyordu.
Olur. Demin soktuğu lafa ceza olarak olur. Attım ben. Atamıyorum la sana.
Arkadaşlık sistemi kabul et. Yarrak Samet. Bir iki buçuk aydır duruyor orada.
Özür dilerim kanka. Ben hiç DC isteklerine bakmıyorum valla.
Çağrı abi fotoğrafları gönderdim ben sana.
<laughs>
Sen bu adama bunun lafını sok.
Ben konuşuyorum ha. Bir kere konuşurum. Bölmeyin sakın. <clears throat> Bu kim ha? Ben Zeyt Notu baba bilirdim. Tabii ki Honos baba ağzıma verip götümü genişletene kadar. Vay amına koyayım. Bu Honos'un ağzı harbi bozuk ha. Pis herif.
Ama sen bu adama demin o lafı sokarsan bunu da yersin yani.
Dayı bu adamla biz çok dost gibiydik dedim azıcık hani bana ters olabilsin bu adam dedim.
Lafın ayıp.
Adam da hazır bekliyormuş amına koyayım sikmeye.
Christmas tree.